Ne aldı sembol?
Güzel oldu bizden birinin olması.
Evet. Aynen öyle. Zaten her sembole giderken diyorum hani tabii ki de insan kendi almak istiyor ama yani bizden birisi alsın alacaksa da.
Evet. Karşı tarafta bir Adem'de yok erkeklerde. Bizde bir bende yok. Anıl'da yok.
Aynen.
Ya bugün çok kilo alıyorum ben. İnanılmaz. Ve zoruma gidiyor. Sembol oyununu çok seviyorum. Sevmez de oldum artık.
Bence sembol oyununda bir şey oluyor. Bir ağırlaşıyoruz yani. İlla bir hata oluyor mesela. Ben bugün üzerimde öyle bir ağırlık hissettim sembol oyununda. Hatta böyle elim kanadı, yüzüm kanadı falan böyle. Yani bir şey var ya bu sembol oyununda. Bir atamadık o şeyi.
Evet.
Şurada birkaç haftadır sembolümüz olmadı.
Bugün ben de mesela iyi başladım.
Bak ya sana bir şey söyleyeyim mi? Atışta, o Furkan'ın oyunundaki atışta o kaçırdı sen kaçırdın. O kaçırdı sen kaçırdın. Hani o kaçırdıklarının yerine bir nefes verip odaklanıp atsan atacaksın.
Evet, doğru doğru. Doğru. Doğru.
Bağırıyorum sana orada gırtlağım patladı odaklan diye.
Ki normalde biliyorsun yani o tarz şeylerde sakinimdir ama bugün böyle bir şey oldu galiba ya.
Sakinsin. Evet ama
Heyecan oldu yani.
Sen önde güzel parkur yaptın.
Öndeydim tabii. O daha da şey oluyor zaten. Avantaj sağlıyorsun kendine ve o avantajı kullanamıyorsun. Sonra takımına geri dönüyorsun. Takım diyor ki şöyle atmalıyım, böyle atmalıyım. Saçma sapan. Atamadın işte. Atamadığımda ben de zaten farkındayım. Üzülmüşüm orada. Ne vardı yani? Ve isyan edesim geliyor yine. Sinir oluyorum. Bu aralarda ben anlamadım ya. Ben ilk geldiğimde böyle değildim. Atışlarım çok iyiydi. Ne olduysa atışlarımda bir sıkıntı ve bir uğursuzluk var. Bir türlü atamadım üstünden.
şimdi bir de ödül, film ödülü olduğu için tabii ki de keyif alabileceğin insanları götürmen lazım oraya.
Evet. Hiç yani her zaman kişisel bir tercihim.
Ya.
Mesela sen Kızlar Günü yapmıştınız.
Aynen.
Hatırlıyor musun?
Ki Berna ile çok anlaşamamama rağmen.
Anlaşamasan da götürmüştün yani. Ama sonuçta bir kafanda bir şey canlandırmıştın. Onun için götürmüştün.
Ama ben sanırım hani keyif almaktan ziyade hani sürekli olarak görmeyeni götürüp en azından onun da midesine farklı bir şey girsin. Ya da o da anlık da olsa kafasını dağıtsın düşüncesiyle götürürüm yine birini götürürüm.
Ama burada o zihniyet yani sen de bende yoktur. Onlar da.
Evet, o yani düşün o dönemde bile seninle çok çok iyi anlaşmama rağmen, Berna'yla anlaşamamama rağmen hani ne yaptım? Berna'nın doğum günü diye dedim ki o zaman kızlar olarak gidelim.
Evet.